üç. Yürü soluma. Oha. Yürü üç. Yürü iki. Yürü bir. Dur. Bas abi uzatarak.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Bas.
Yiğitler işte bu. Bu yiğitleri
Allahu Ekber.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahu Ekber, Ekber, Ekber.
bu yiğitleri N P T ediyoruz abi.
Allahu Ekber. iki, bir.
Vallahi attım on sekiz.
Yürü dur. Bas abi önüne. Bas. Ananı sikeyim. Çık yere.
Restoresi.
Restoresi çık yere. on K çevir piri. Piri on K çevir piri bas.
Restoresi.
Piri. Sana helal olsun demeyi isterdim ama maalesef yeri ben söylediğim için demeyeceğim. C T K. üç, iki, bir, dur. Bas abi. Bas. Çık yere.
Aha yiğitler.
Çık. Yürü. Yürü bir dur. Bas abi. Bas. Bas.
File of the End Darkay.
Gel. Dur bas abi önüne.
Sürme.
Bas.
Sağ ol lan.
Bas.
Ama switch down Darkay.
Z T geri çık.
Abi.
on kaldı. Bas. Restore sil. Restore sil. Restore bir daha gelsin restore. Geri çık. Restore daha.
Sen beni
Yürü dur bas abi.
Tekno var mı ötesi? Yigo bye bye.
Bas.
Yigo bye bye.
Çık yere. Şimdi bas üç, iki, bir dur. Yürü dur bas abi tepeye. Bas.
Yigo.
Bas çık yere.
Sil hemen sil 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 sil.
Çık rest. Gel gel üç, iki, bir dur. Bas abi sol içe.
İkili combo istiyorum, ikili combo istiyorum.
Bas. Çık yere.
Evet.
Çık yere.
Evet.
Dur. Bas abi önüne.
Yigo.
Bas. Çık yere.
Ananı sikeyim.
Çık yere.